Ayvalık Tostçular Çarşısı yeni yüzüyle açıldı. Ayvalık tostu satan esnafı bir araya getiren Ayvalık Tostçular Çarşısı, tepeden tırnağa yenilenerek yeni yüzüyle hizmete açıldı. Ayvalık Belediye Başkanı Mesut Ergin, Ayvalık Belediyesi Destek Hizmetleri Müdürlüğü personeli tarafından yürütülen projede Ayvalık Tostçular Çarşısı'nın yağmurlarla birlikte akan çatısının yenilendiğini, tabela ve mobilyalarının tek tip hale getirildiğini söyledi. Başkan Ergin, düzenli bir çarşı oluşturma çalışmalarımız tamamlandı. Ayvalık tostunun lezzetini misafirlerimizle buluşturacak hijyenik bir ortam hazırlandı. Mekanlar standart hale getirildi, yaz kış her türlü koşulda hizmet verebilecekler. Tuvaletlerine kadar düşünüldü. Bundan sonra iş esnafımıza düşüyor. Kaliteli hizmet sunabilmek için artık birbirleriyle yarışacaklar, diye konuştu.